Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kahve yapıyoruz. Hem de kardeşimle. Şimdi hemen bir şey yapalım. Kahvemizi keselim. Suyumuzu kaynattık. Hemencik. Bunları eşit miktarda dökelim. Çünkü neden? Fazla gelmesi için diye. Gelmemesi için. Devam ediyoruz. Şimdi şunu açtık. Bunu böyle yırttım. Döküyorum. Dökelim. Dökülecek mi? Döküldü. Oldu. Kardeşiminkinin de aynısını yapıyorum. Eşit yapıyorum. Tamam, oldu. Şimdi bunu buraya koyalım. Sıcak suyumuzu içine katıyoruz. Kattı. İşte kahve yapmak bu kadar kolay.